Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 17 Kasım 2022 Perşembe. Piyasalar Amerikan Merkez Bankası'nın sessizliğini merak ediyordu. Bugün o sessizlik bozuldu. Fed üyesi James Bullard önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki faiz indirimleri yeteri kadar, faiz artışı düzeltiyorum, faiz artışı yeteri kadar caydırıcı seviyede değil. Dolayısıyla önümüzde alınacak daha çok yol var. Dedi ki bunun hemen altında, gümüşte ve kripto paralarda euro dolar ve sterlin dolar paritesinde satış getirdiğini gördük. Nakit kraldır. Kral geri döndü. Evdeki bulgurdan olmayın dimyata pirince giderken başlıklı programda hem borsayı, borsadaki bugünkü büyük çöküşü ve düzeltme hareketinin perde arkasını, dolardaki 18.62 duvarını ve altın fiyatlarındaki son seviyeleri anlatacağım ama en sonunda da konut fiyatları ile ilgili balon tartışmalarına da bir değerlendirmede bulunacağım ona dair. Şimdi isterseniz önce Borsa İstanbul'la başlayalım. Borsa İstanbul'da sabah açılış seansında %5'e yakınlık bir kayıp vardı. Özellikle Sasa ve Sasa Polyester ve Hektaş hisselerindeki taban satışlar, yani hiç kimsenin alıcı olmadığı, herkesin satıcı olduğu piyasa için felaket senaryosu diyebileceğimiz bir tabloyla karşı karşıya geldik. Hektaş'taki satışı büyük ortak Oyak Holding'in iştiraki Oyak Tarım verdi. Oyak Tarım 35 milyon lot hisse sattı. 51 lira seviyesinden hisseyi siz patron olarak satınca haliyle hemen küçük ortaklar da paniğe kapıldılar ve hisse %9,97 değer kaybedince devre kesici, otomatik devre kesici devreye girdi. Tabii 51 lira seviyesinden Hektaş 46-47 lira seviyesine indi. Oradaki tedbir kararı kalktığında, devre kesici normale döndüğünde göreceğiz ki bu satışlar daha da hızlanacak. Çünkü diğer tarafta da Sasa'da benzer bir çöküş oldu. Sasa ekrandaki grafikte de gördüğünüz gibi dünyadaki en değerli 741. şirket. Borsa İstanbul'un en değerli şirketi. Dün itibariyle piyasa değeri 22 milyar 600 milyon dolardı.
Birinci sırada Apple'ın 2 trilyon 386 milyar dolarla birinci sırada yer aldığı listede. Suudi Arabistan'ın petrol devi Saudi Aramco, Microsoft devam ediyor. Tesla'nın 604 milyar dolar eridiğini, indiğini görüyoruz. Johnson & Johnson'ın da 450 milyar dolar, işte borsalardaki bu kayıplar şirketlerin piyasa değerlerini de aşağı çekiyor. Şimdi dolayısıyla daha evvel de vurguladım. Bugünkü çöküş vesilesiyle bir kere daha hatırlatayım. Yer yer düzeltmeler olsa da BİST seçime kadar yükselmeye devam edecek. 5500 aslında bugünkü düzeltmeyle daha da yakınlaştı. Bu BİST 100 endeksinde ancak neye dikkat etmemiz lazım? Fiyatı aşırı şişmiş hisse senetlerinden uzak durmalıyız. Yabancı payının %30'un altına indiğini unutmayalım. Yabancı girişinin Temmuz-Ağustos'taki o hızlanan girişin Eylül sonundan itibaren tekrar yavaşladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu yabancı girişini hızlandırmadan tekrar bizim bu Borsa İstanbul'da özellikle belli hisselerde, bankacılık hisselerinde daha fazla yukarıya giderken biraz daha zorlanacak yerli yatırımcı. Bu açıdan fiyat kazanç oranına, piyasa değerinin defter değeri oranı başta olmak üzere asit test oranı gibi pek çok parametreye birlikte bakmalısınız. 4507'den kapattı %3,45'lik değer kaybıyla BİST 100 endeksi. Peki burada destek ve düzeltmeler, direnç noktaları nedir? Destekler 4480, 4379, 4250. Şu haliyle 4000'in altında 3800 dip nokta olarak görünüyor. Düzeltmelerden sonra dirençler 4620, 4701, 4783 ama 4783 geçildiğinde 5100'e kadar hızlı bir rally olduğunu göreceğiz. Hem dolar bazında hem TL bazında BİST 100'ün yükselişi devam edecek. Burada muhtemelen bugünkü çöküş esnasında Hektaş ve Sasa'nın aşırı değerlenmiş, şişmiş, işte dünyanın en değerli şirketleri arasına giriyor Sasa Polyester. Merinos Halı'nın bir iştiraki, Sabancı'dan devralmıştı Merinos. Böyle bir şirketin Koç Holding, Sabancı Holding artı Türk Hava Yolları hepsini ya da Tüpraş bir araya getirdiğinizde bunların üçünden değerli hale geliyorsa burada bir problem vardır demektir. Çok hızlı yükselenin çok hızlı düşeceğini unutmayın. Ve dağdaki çoban bile bir hisseyi konuşuyorsa sadece Sasa için değil, Kontrolmatik'ten tutun da yine başka hisseler dolaşıyor. Fotoğrafları eşliğinde sosyal medyada bunlar paylaşılıyor. İşte geleceğin Sasa'sı da bu şirketler deniliyor. Sasa'nın durun bakalım rüştünü bir ispat etsin. Elbette Sasa da önemli bir sanayi şirketi ama bir şirket bu kadar şirketi olan 120-130 bin çalışanı olan Türkiye'nin ihracat rekortmeni, Türkiye'nin ihracatının %10'unu tek başına üstlenen Koç Holding artı Sabancı Holding'den daha değerliyse orada başka bir problem var demektir. Dolayısıyla beklenti hikaye satın alınır, gerçekleştiğinde satılır kuralı gereği varsa yeni bir hikayede o zaten fazlasıyla fiyatlara yansıtılmış vaziyettedir. Muhtemelen sektör ve şirket makas değişikliği yapıldı bugünkü 17 Kasım'daki çöküş esnasında. Yarın yine fiyat kazanç oranı daha düşük olan, son çeyrek bilançosu ile beraber daha da yüksek kar açıklaması beklenen büyük şirketler, havacılık, ulaştırma, sanayi, holdingler ve yine bankacılık başta olmak üzere, perakende şirketleri başta olmak üzere bu yükselişlerin devam edeceğinin altını çizelim. Ama OYAK ve Sasa'daki patronların bugünkü tavrının hiç de fair play, centilmenlik kurallarına uyduğunu söyleyemeyiz. Yine küçük yatırımcıya zirveden çok ağır bir şekilde gol attılar. Malı küçük yatırımcıya yıktılar. Diğer tarafta kur korumalı mevduatta 18.62 yorgunluğu. Kur dolar TL 18.62'de takılıp kaldı. Evet, gün içinde onun üzerine çıkıyor dolar TL ancak kapanışlar hep 18.62'nin altında bitiyor. 18.62 üzerinde kapanış geldiğinde bileceğiz ki artık 18.90 ve 19 yolculuğu hızlanacak. Nöbetçi döviz bürosu elemanları bu 18.62 duvarını çok fazla ciddiye aldılar. O kadar ciddiye aldılar ki kur korumalı mevduatta Ocak ayından bu yana ilk defa yavaşlama oldu. Eksi yok. Çıkışlarla beraber girişleri birbirinden düştüğümüzde net giriş 1 milyar lira arttı. 1 trilyon 477 milyar TL'ye çıktı. Ama bunun tabii bu yavaşlamanın bu kadar bariz hale gelmesi en önemli sebebi kurun orada 18, işte grafikte gördüğünüz 18.60'ın üzerine çıkamaması, enflasyona rağmen dolar endeksinin değer kazanmasına rağmen suni bir şekilde burada tutulması kur korumalı mevduattan çıkış hızlandırdı, girişleri yavaşlattı. Kur korumalı mevduattan borsaya geçtiğini görüyoruz paranın bir kısmının. Ancak bir şeyin altını çizelim. Borsayı bilmeyenler için buradaki parayı alıp oraya yatırmak, işte bugünkü düşüş esnasında bazı hisselerde %10, %7-8, bazılarında %5 günlük kayıplar oldu. Parasını kurda kuşa kaptırmış olurdu. Borsayı bilmeyen biri için zirveden girmişse hele. Dolayısıyla kur korumalı mevduatın hala yatırımcıya sunduğu konfor şu. Eğer dolar artacak diyorlarsa varsın artsın. Zaten bu kur farkı garantisi burada senin hesabında duruyor. Aynı kalırsa %10,5 artı 3, %3, 13,5 kur nemasını ya da kar payını alırsın ve %15 stopajını ödemezsin diyor.
Dolayısıyla burada kur korumalı mevduattaki tabloyu değiştirecek hala borsa fırsatı görünüyor gibi de olsa orada yukarıya doğru çıktıkça, zirvelere çıktıkça oksijen almak daha da zorlaşacak ve buraların havalarına alışık olmayanlar için maalesef ciddi sıkıntılar, sağlık problemleri belirecek. O yüzden borsaya geçmek çare değil. Mevduat faizi yıllık %20'ye 21'e çıkaranlar var ama ortalama %18 desek orada da TL olarak kur fırlarsa bu sefer yine orada terste yakalanmış olacak küçük yatırımcı. Hükümet aslında biraz kur korumalı mevduattan borsaya geçiş olmasını, kur korumalı mevduatın yıl sonuna kadar hazineye olan yükünün 120 milyarı geçmemesini sağlayacak ve bu arada kuru da 19-20 liraya doğru çıkaracak, belki 20'nin altında tutacak stratejiyi uygulamaya çalışıyor. Yani gerçekten şaşırmamak mümkün değil. Bu kadar atı, taşı aynı anda oynayan bir satranç oyuncusu var hazinede, Merkez Bankası'nda. Şu ana kadar bazı aksaklıklar olmakla birlikte iyi getirdiler. Haklarını teslim etmek lazım. Ancak bu kuru sene sonunda 20 liranın üzerinde sembolik de olsa orada kapattırmazsanız ya da 20 liraya yakın bir seviyeye gelmezse göreceksiniz ki 2023'te 2022'deki bu bütün birikimleri tarumar edecek bir kur şoku Türkiye'yi bekliyor. O da baskıyla seçim sonrasına en fazla ötelenebilir. Çünkü yabancı sermaye içeride azaldığı için çıkışından kaynaklanan bir kur etkisi olmuyor. Ama ne olursa olsun burada enflasyonun dikkate alınması, ihracatçının, turizm gelirlerinin dikkate alınması gerekiyor. Dolayısıyla burada kur korumalıdaki bu yavaşlama dikkat çekici. Bu yavaşlama çok hızlanırsa, çıkışlar hızlanırsa kurda yukarı yönlü tırmanışında hızlandığını göreceğiz. Yine diğer tarafta Fed'in faiz artışı ile ilgili Fed ne kadar acaba faiz artışını 14 Aralık'ta bir faiz artışı olacak. Acaba 50 mi, 75 mi, 25 baz puan mı? Tabii ki ben 75 baz puan olabileceği kanaatindeyim. Bugün James Bullard'ın söylediği, altını çizdiği nokta önemli. Hala caydırıcı noktada değil. Çünkü bakın ipin ucunu hafif gevşettiler. Altın fiyatları 1780 dolara kadar altının onsu spotta çıktı. Gümüş 22 dolara yaklaşmıştı. Ama altının, gümüşün enflasyon karşısında yükselmesi gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Teoride böyle. Fakat altın bir varlığın sembolü, yatırımın sembolü. Oradaki fiyat artışı enflasyonla mücadeleye zarar verir diye Fed de tıpkı bizim nöbetçi döviz bürosundakilerin, Merkez Bankası'ndakilerin kuru korumalı, borsadaki yükseliş, öbür tarafta dolar TL, bu tarafta politika faizini tek haneye yaklaştırmak nasıl 7-8 cephede mücadele ediyorlarsa Fed Başkanı Jerome Powell da bunun farkında. Eğer sessiz kalıyorlarsa yükseliş esnasında bilin ki zirveden birileri yine şelaleden aşağıya atacaklar ve nitekim bugün James Bullard'ın açıklamalarından sonra hemen Altının 1780, 1760'a doğru geldiğini gördük. Yer yer 1755 dolara kadar indiğini gördük. Anlık grafikte 1759 dolarda altın onsu. Eğer 1752 desteği kırılırsa burada altın için 1739-1725'e doğru gerilediğini göreceğiz. Gümüş de 21.97 dolardan 22 dolardan döndü. Gümüşte de 21.15, 20.80, 20.10 desteklerini takip edeceğiz spot ons'ta. Altının gramı da 24 ayar 1053 lira, 1060 liranın üzerinde tutunamadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu faiz artışı devam ederken altın da bu grafik olacak. Hatırlayacaksınız bir önceki programda aslında geçen yıl Kasım'dan bu yana ve Mart ayında Fed'in faiz artışı için düğmeye bastığı tarihten bu yana daha bariz hale gelen bir ileri zirveye doğru gidiyor gibi yapan ama sonra aşağıya doğru çakılan bir altın grafiğini, gümüş grafiğini aktarmıştım. Aslında bu 14 Aralık'a kadar yine tekrar edecek, o dalga boyu yukarı doğru gidiyor gibi yapıp tekrar aşağı inecek. Dolayısıyla burada kalıcı bir ralli altın için henüz mümkün değil. Ama aşağıya doğru indikçe ne yapılabilir? Orta vade için, bir yıl 6 ay sonrası için ister ons fiziki, ister menkul kıymet olarak, ister gram olarak, fiziki altın olarak alınabilir. Kur korumalı altın mevduatı tercih edilebilir. 6 ay, 1 yıl sonrası için vadelere yaklaştıkça. Dolayısıyla buradaki yükselişler ne yazık ki kalıcı olmadı, olmayacak. Çünkü Fed ben enflasyonu aşağıya indireceğim diyor ve ben Fed'in faiz artışına mola verdiği yerin Aralık değil, Şubat Mart olmasını bekliyorum ve oraya geldiğimizde göreceğiz ki enflasyon, faiz Amerika'da bugünkü %4 olan faizin %5 civarını, 5'in bile üzerine çıktığını görebiliriz. Bu da doları yeniden endeksi 110, dolar endeksini 110'un üzerine, pariteyi 1'in altına, euro dolar paritesini indirecektir ve altında da yine 1605 dolar desteğine doğru çekildiğini görebiliriz ki şu son rally ile beraber 1605'in önemli bir dip nokta olduğunu da altını çizmiştim. Diğer tarafta tabii Euro bölgesinde de tabii TÜFE verisi açıklandı bugün, işte bu faiz kararlarının ne kadar katı şekilde devam edeceğini teyit eden Euro bölgesinde TÜFE %10,60 ile yeni bir rekor kırdı. Ülkelerin ayrıntılarına indiğinizde %25-30'a çıkan TÜFE oranı %35, %20'nin üzerine çıkan Avrupa Birliği ülkeleri var. Avrupa Merkez Bankası da 15 Aralık'ta muhtemelen politika faizini yine 50 baz puan artıracak. Tabii 75 baz puan ihtimali Fed içinde, Avrupa Merkez Bankası içinde önümüzdeki iki toplantıda şimdilik görünmüyor. Ama Kasım enflasyonu 10 Aralık'ta Aralığın başında açıklandığında eğer Amerika'da TÜFE tekrar yukarıya dönerse ve Euro bölgesinde çift hanede yükselmeye devam ederse pekala 50 ana ağırlıklı ihtimal 50 baz puan olsa da pekala 75 baz puan ihtimalde masada bulunabilir. Dolayısıyla burada da Euro dolar paritesinin bakın bugün bir ara %1'e yakın değer kaybettiğini gördük. 1.04'e doğru hamle yapabileceğini belirtmiştim Fed'in faiz artışı kararından sonra bu ayın başında ve ne oldu? 1.04'e doğru geldi ve oradan tekrar satışlarla Euro dolar paritesinin bugün 1.03'ün altına doğru sarktığını da göreceğiz. Zaten 1.02 Euro dolar paritesinde 1.02 üzeri çok kırılgan görünüyor. 1.02.30'a gerilerse hızlıca 1'in altına da paritenin indiğini göreceğiz. Bu arada bugün İngiltere'de önemli bir vergiyle ilgili bir paket açıkladı hükümet, Maliye Bakanı. Orada açıklanan paket görüyoruz ki İngiltere gelecek yıl en az %1,50 daralacak. %1,80 büyüme beklentisinden buraya dönen bir İngiltere, işsizliğin artacağı ve yine bir takım gelir vergisinde üst dilimin 150 bin pound'dan 120 bin pound'a çekildiğini ve %45 vergi ödeyeceğini bu gelir sahiplerini düşünürsek orada işler daha da zorlaşacak. Bu sterlin için, euro için görünümün önümüzdeki aylarda daha da zorlaşacağını gösteriyor. Almanya'da özellikle iş iklimi endeksini gösteren İFO endeksinde bugün çok sert bir düşüş oldu. 2008 krizinde ve 2020 yılı Covid salgını kapanmaları esnasındaki düşüşler kadar sert bir düşüştü. Acaba Almanya'da Ocak-Şubat'ta daha sert bir reel sektör kriziyle mi karşı karşıya geleceğiz? Bunları da takip etmemiz lazım. Diğer tarafta da Luna, yine Three Arrows Capital firması ile başlayan FTX kripto para borsası ile devam eden iflaslar da yeni iddialar var. Şimdi de kripto kredi şirketi BlockFi iflas müracaatında bulunacak. 650 bin müşterisi var. Borç verme platformu Genesis 2 milyar 800 milyon dolarlık kripto kredi biriminde para çekme işlemini durdurdu. Yine kripto para borsası Gemini borç verme platformu Genesis ile olan işbirliği sebebiyle Earn programında para çekme işlemlerini duraklattı. Yani yarın ne olacağını bilmiyoruz. Artık oradaki borsalar batıyor. Yeri gelmişken söyleyeyim, kripto işlemler yapanlar, kripto para borsaları piyasalarında işlem yapanlar soğuk cüzdan dediğimiz, buralardan sıcak cüzdan dediğimiz borsalardan soğuk cüzdan dediğimiz, şahsi donanım cüzdanı dediğimiz yazılım ya da Donanım şeklindeki soğuk cüzdanlara paralarını taşısınlar. Zaten pek çok borsa bu cüzdanlarda çevrim içi olup buralardan alım satım takas imkanı veriyor. Yani borsa batsa bile paranız orada içeride kasada kilitli kalmasın. Soğuk cüzdan mutlaka kullanın ve orada da şeylerinizde mutlaka şifrelerinize de mukayyet olun ve gelelim hızlıca şu günün sorusuna. Konut fiyatlarında balon var mı? Konut satışları niye azaldı? Hemen iki grafiğimiz var. Merkez Bankası Konut Fiyat Endeksi Ekim ayı itibariyle bakın gerçekten çok ciddi bir fiyat artışı var. %189 arttı Türkiye'de konut fiyatları Eylül ayı itibariyle ve ortalama metrekare fiyatı 15.863 liraya çıktı. İstanbul'da 25.714, Ankara'da 18.760, Ankara'da 11.323 lira, İzmir'de 18.761 lira oldu konut fiyatları. Bu fiyat artışının devam edeceğini ama sonbahardan itibaren artış hızının yavaşlayacağını belirtmiştik. Reel ve nominal artışa baktığımızda şimdi %182 reel, nominal artış ama %58, %60'a yakın reel bir fiyat artışı olduğunu görüyoruz konutta. Ama konut satışları Ekim ayında TÜİK'e göre %12,50 azaldı. Çünkü bakın bir grafik geliyor. Kredi faizlerini arttırdı bankalar. Konut kredisi faizleri turuncu grafik, grafikteki turuncu çizgi %21,40'a çıktı ortalama. Tabii ticari kredi faizlerini indirim baskısı olunca bankalar da bu sefer konutta nazikçe hayır demeye başladılar. Dolayısıyla bu yükseliş ipotekli konut satışlarını da önemli ölçüde azaltıyor. Bu arada Borsa İstanbul'da yatırım yapan nadir yabancı kuruluşlardan biri Morgan Stanley'in MSCI endeksi var. Orada Türkiye, gelişmekte olan piyasalar endeksi içinde Türkiye'nin bir payı var ve orada da hangi şirketlerin olduğunu Twitter hesabında paylaşmıştım. Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİM, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Telekom, işte o şirketleri aslında yakından takip etmek lazım. Şimdi tabii bu konut fiyatlarında bir balon olduğu anlamına gelmiyor ama fiyatların haliyle sonbahar geride kalıyor, kış aylarına giriyoruz. Zaten konutun, emlakın yavaşladığı dönemler bunlar. Bu yavaşlama fiyatlardaki tansiyonu da biraz düşürecektir. Ben olsam konutla ilgili bir şey düşünüyorsanız hala bu kredi faizleri %85 resmi enflasyona rağmen çok düşük, bedava alabiliyorsanız, böyle bir kuvvetli bir referansınız varsa gidin kredinizi alın. Çünkü konut fiyatları seçim yılı olan 2013'ün özellikle seçimden sonraki yılın ikinci yarısında yükselecek. Çünkü her seçim sonrasında inşaat faaliyeti, altyapı, üst yapı yatırımları, iktidara kim gelirse gelsin hızlanacaktır. Bu da konut fiyatlarını, konut rayiç değerlerini yukarı çıkaracaktır. Enflasyon %50-60 civarına gerilese bile konutta bir düşüş olmayacak. Yani bir patlama olmayacak. Sadece artış hızındaki yavaşlamayı dikkatinize sunmuş oldum. Şimdi bu şartlarda nakitin kral olduğunu görüyoruz. Kral sahneye geri döndü. Nakitle ne yapılabiliyor? Nakit demek aynı zamanda likit olmanız demek. Yani bu işte altın olabilir, gümüş olabilir ama bunları iyi seviyelerden alıp satmayı becerebiliyorsunuz ama hiçbir şey yapamıyorsanız işte nakitte duracak imkanlarınızı, bakış açınızı yeniden stratejinizi değiştirmeniz gerekebilir. Çünkü gerçekten krizde her şey bir anda, işte bir gün önce Sasa ve Hektaş örneğini verirsek değeri %10, bir günde %10 azaldı. İşte nakitiniz varsa pekala işler düzeldi, bu şirketler batmayacak. Sonuçta toparlanma devam edecek, gidersiniz düştüğü yerden alırsınız ki nitekim borsaya da girecekseniz düzeltmelerden sonra girin. Coşkuda satın. Herkes kan ağlarken olabildiğince o ortamdan alabildiğiniz gelecek vadeli hisse senetlerini satın alın. Ailenizin Ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Bu hafta stüdyodan değil evden yayın yaptık. Umarız önümüzdeki hafta stüdyodan tekrar yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ederiz. İyi ki varsınız. Verdiğiniz destek için hepinize müteşekkirim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi yine aynı saatte görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın.